Selçuk Üniversitesi Ziraat Fakültesine ait Selçuklu İlçesi Sarıcalar Mahallesi'ndeki araştırma ve uygulama çiftliğinde yetiştirilen buğday ve arpaların hasadını Rektör Profesör Doktor Metin Aksoy başlattı. Programa Rektör Yardımcısı Profesör Doktor Ahmet Tuğrul Polat, Ziraat Fakültesi Dekanı Profesör Doktor Zeki Bayramoğlu ve akademisyenler katıldı. Selçuk Üniversitesi olarak toprak yapısının analizi gibi bilimsel çalışmalar eşliğinde dekardan daha fazla ürün elde etmek için gayret ettiklerini belirten Rektör Profesör Doktor Aksoy, tüketen değil, üreten bir üniversite haline geldiklerini söyledi.
Selçuk Üniversitesi'nin de ehemmiyet arz ettiği ve önem verdiği bir fakülte. Aynı zamanda da YÖK eşleştirme projesi kapsamında da gıda güvenliği alanında eşleştirildi üniversitemiz ve gıda güvenliği çerçevesinde de Ziraat Fakültemizin büyük çalışmaları ve adımları, girişimleri mevcut. Son yine TÜBİTAK'la ilgili gerçekleştirilen proje başvurularında MİMİR projesinde de Ziraat Fakültemizden iki hocamızın projesi kabul edildi. Bu anlamda da hem Türkiye'de hem de Konya'da bilinen ve takip edilen bir fakülte durumundayız. Tabii tüketen değil bir üreten üniversite, özellikle salgınla birlikte çok fazla tüketim kültürünün yaygınlaştığı bir dönemde üretim kültürünün ehemmiyet arz ettiği ortaya çıktı. Biz de salgın döneminde daha fazla üretimin ve üreticinin yanında yer alabilecek adımları atmayı hedefliyoruz.
Selçuk Üniversitesi'nin bünyesinde 2860 dekarlık tarım arazisi olduğunu ifade eden Ziraat Fakültesi Dekanı Profesör Doktor Zeki Bayramoğlu da Konya çiftçisine örnek olacak üretimi yapmaya çalıştıklarını dile getirdi.
Bu arazilerimizde buğday, mısır, arpa ve yonca yetiştiriciliği yapıyoruz. Üniversite olarak ülkemizin ihtiyacı olan tarım ürünlerinin karşılanmasına destek veriyoruz. Bünyemizde bulunan her bir metrekaresini, tarım arazilerinin her bir metrekaresinde yetiştiricilik yapmaya çalışıyoruz. Bu üretim döneminde beklenen yağışları alamadık ve Konya genelinde değil, Türkiye genelinde bir kuraklık oldu, verim düşüklüğü oldu. Bizim üniversitemizde bünyesindeki arazilerde, kuru tarım yapılan yerlerde de bunlardan nasibini aldık. Bu nedenlerden dolayı bizde de biraz verim düşüklüğü söz konusu ama yine de beklenenin üzerinde bir verimi elde etmiş bulunduk. Başka kurumlar tarafından geliştirilmiş kuru tarım, kuruda yetiştirilecek az su isteyen dayanıklı ürünleri tercih edip burada üretim deseni belirlemeye yönelik bir planlama çalışması yapmaya çalışıyoruz. Buradan da Konya çiftçisine örnek bir üretim deseni, örnek bir yetiştiricilik yapmak niyetindeyiz.